Merhabalar, ben uzman klinik psikolog Nurbanu Perişan. Sizler için bir YouTube kanalı açtım ve psikoloji alanına dair pek çok konuda videolar çekmeye başladım. Bugünkü videomuzun konusu neden psikoloğa gitmek isteriz veya psikoloğa gitmeye neden ihtiyaç duyarız? Bununla ilgili. Günlük hayatımızda pek çok sorunla karşı karşıya kalırız. Yaşadığımız sorunlar bizde stres, kaygı, üzüntü vesaire gibi pek çok duyguya sebep olur ve çeşitli sorunlar yaşamamıza neden olur. Bazen bunların üstesinden tek başımıza gelebiliriz ancak bazen işler bu kadar kolay ilerlemez ve sorunlarımızı bir yakınımızla paylaşmaya ihtiyaç duyuyoruz. Çeşitli çözüm yolları arayışına gireriz. Paylaştığımız kişiler genellikle en yakınımızda, en yakın hissettiğimiz kişiler olurlar. Onlarla sorunlarımızı paylaşırız. Onlar bize çözüm önerilerinde bulunabilirler, akıl verebilirler, fikir verebilirler. Bazen bunlar bize çok iyi gelir, iyi hissettirir. O an için anlaşılmak, dinlenilmek, birinin bizi dinliyor olması, birinin bize önem veriyor olması bize çok iyi gelir. Hatta bunları uygulamaya çalışırız. Bazıları işe yarar, bazıları yaramaz. Ancak düşünmek gerekir ki insanların verdiği fikirler ve öneriler kendi yaşantılarının neticesinde sahip oldukları birikimle ilgilidir. Yani bizim ihtiyacımız acaba başkalarının birikimlerinin neticesinde çıkmış çözüm önerileri mi yoksa kendi çözüm önerilerimizi keşfetmek mi? İşte bu noktada devreye psikologlar girebilir. Çünkü psikologlar bence bana göre şöyle yapmalısın, böyle yapsan daha iyi olur, ben senin yerinde olsaydım böyle yapardım gibi bu kapsamda önerilerde bulunan kişiler değildir. Arkadaşlarımızla işler biraz bu noktaya gelebilir. Çünkü bunları danışanlarımdan da duyduğum kadarıyla annem böyle dedi, bir akrabam şöyle yapmamı söyledi, arkadaşım senin yerinde olsaydım ben böyle yapardım dedi gibi önerilerde bulunabiliyor yakınlarımızdaki kişiler. Şimdi böyle olduğunda insanların verdiği fikirler ve verdiği geri bildirimler, yaptıkları yorumlar bizde suçluluk duygusunu uyandırabiliyor ya da pişmanlık duygusunu uyandırabiliyor. Ya neden öyle yaptım? Bak herkes de böyle söylüyor. Ben neden böyle bir cevap verdim vesaire gibi pişmanlık, suçluluk uyandırmasına neden olabiliyor aslında. Dolayısıyla kendi doğrularımızı, kendi çözüm yollarımızı uygulamamıza engel nitelikte olabiliyor diğer insanların yaptığı durumlar. Psikoloğa gittiğiniz zaman zaten psikoloğun ve terapinin özü biraz da budur. Yani tarafsız olması, yargılamaması, danışanda herhangi bir Suçluluk, haklılık ya da haksızlığa dair geri bildirimlerin verilmemesi, tamamen net ve şeffaf olunması vesaire gibi durumlar. İhtiyacınız olan şey çoğu zaman bu oluyor. Bu size bazen iyi hissettirmeyebilir, hatta kötü hissettirebilir. Çünkü arkadaşlarınızdan alışmış olabilirsiniz sizin istediğiniz cevapların verilmesine, konuşmanın neticesinde kendinizi haklı hissetmenize. O yüzden terapi sürecinde bazen danışanlar bazı durumlarla yüzleşmekte çok zorlanabilirler. Haksız olma durumuyla karşı karşıya kalmak ya da bunu haksızlık demek zorunda değiliz. Onun inandığı şekilde işlerin ilerlemiyor olması onda kimi zaman bununla baş etmekte zorlandığı durumlara sebep olabilir. Dolayısıyla psikoloğa gittiğimiz zaman olayların nasıl çözeceğimize, olaylarla nasıl baş edeceğimize ya da bu süreci nasıl yöneteceğimize dair kendi bakış açımızın dışarısında başka pek çok bakış açısı da kazanmamıza yardımcı olabilir. Önce olayı doğru analiz etmemizi, tarafsız ve gerçekçi bir şekilde ele almamızı sağlar. Sonraki süreçte de kendi değerlerimiz, doğrularımızla kendi çözüm yollarımızı keşfetmemizi sağlar. Psikologlar bu noktada uyguladıkları bazı teknikler ve çeşitli yöntemlerle, sorgulama yöntemleriyle size kendi cevaplarınızı bulmanız konusunda yardımcı olurlar. Neticede tedavi sürecinde danışanlar terapi sürecinde çoğu zaman bize sorabiliyorlar, bizden öneri almak isteyebiliyorlar ya da o sorumluluğu çok anlaşılır bir durum aslında bu. Çünkü sorumluluğu birine atfetmek istiyor danışan. Psikoloğuna güveniyor ve siz olsaydınız ne yapardınız diye sorabiliyor. Burada danışanın ben olsam cevabını bulması gerekiyor. Yani kendi olarak bu sorunu nasıl ele alır, nasıl çözer, ne yapar, nasıl baş eder, tamamen bunların keşfedilmesini sağlıyor. Dolayısıyla psikoloğa tercih edilmesinin, psikoloğa gidilmesinin en önemli gerekliliklerinden biri bu olabilir. Bir başka neden, bazen meseleler az önce bahsettiğim günlük stres faktörlerinin çok ötesine gidebilir ve siz bunu hiç kimsenin bilmesini istemeyebilirsiniz. Bunun gizli kalmasını isteyebilirsiniz. Dolayısıyla psikoloğa gidersiniz ve onun bunu kimseyle paylaşmayacağını bilirsiniz, inanırsınız, güvenirsiniz psikoloğunuza. Dolayısıyla rahat bir şekilde onu anlatıp çözüm yolu bulmayı sağlayabilirsiniz. Dolayısıyla mesele eğer kendinizi suçladığınız, kendinizi yargıladığınız bir mesele ise, sizin için önemli bir mesele ise psikolog sizin o yargılarınızı, suçluluk duygularınızla nasıl baş edeceğinizi sağlarken başkalarıyla paylaştığınızda olduğu gibi yargılamadan, sorgulamadan, daha doğrusu sağlıklı şekilde bunları yaparak, doğru tekniklerle bunları yaparak O suçluluk ve yargılanma sürecinden de kurtulmanızı sağlayabilir. Gördüğünüz gibi günlük hayata dair ya da önemli problemlere dair pek çok meseleler için biz psikologlar da kendi kişisel meselelerimiz için bir psikoloğa giderek destek arayışında bulunabiliyoruz. Bunlar artık günümüzde dünyada pek çok insanın başvurduğu bir süreç ve bunu normal ve gerekli bir süreç olarak kabul etmek gerekiyor. Ve psikoloğa gidiyor olmak aslında önce kendiniz için yaptığınız en önemli şeylerden bir tanesi. Kendinizi değerli hissettiğiniz, kendinize önem verdiğinizin göstergelerinden bir tanesi. Eğer siz de günlük hayatınız içerisinde size stres veren, baş etmekte zorlandığınız pek çok sorunla karşı karşıya kalırsanız bir psikoloğa başvurmaktan kaçınmamalısınız.